Yani şöyle, Mansur Yavaş'tan Ankara'da bir şey yapılmadı ki maalesef. Yani ulaşım ciddi bir problem Ankara'da. Trafik ciddi bir problem Ankara'da. Efendim Kızılay Meydanı, Ulus'ta esnaf saat 7'den sonra Ulus'ta hayat bitiyor. Ulus Ankara'mızın merkezi. <laughs> Yani ticaretin merkezi, aslında turizmin merkezi değerlendirilirse milli mücadelenin de merkezi, ilk meclisin açıldığı yer. Saat 7'de hayat bitiyor. Efendim Kızılay Ankara'mızın kalbi, saat 8'de hayat bitiyor. Efendim taşlar kırılmış. İnsanlar ayağa takılıp düşüyor. Yani Ankara'nın merkezinde taşlar kırılmış, bordürler dökülmüş. Ankara merkezin durumu bu. Bir de tabii Büyükşehir Belediye Başkanı çok söz vermiş Ankaralı'ya, verdi. Fuar alanı açacağım dedi, <laughs> açamadı. 58 kilometre metro yapacağım dedi, yapmadı. Ücretsiz su vereceğim dedi, yapmadı. Yani Ankaralı'ya 100 söz vermiş. 2019 seçimlerinde vermiş olduğu sözlerin %90'ını gerçekleştirmemiş. Kitap elimizde, kitapçıya sana söz Ankara diye. Öyle olunca işsizliğe çare bulamamış. Yani belediye başkanı şehrin 5 yılını yönetmez Gürkan Bey. Belediye başkanı kentin geleceğini yönetir. Belediye başkanı şehrin ekonomisini yönetir. Belediye başkanı ev sahibi olmayan vatandaşları ev sahibi yapabilir. Konut sahibi yapabilir. Kiraların düşmesine sebep olabilir. Yani verilen oylar 5 yıllık bir oy değil. Belediye başkanı şehrin, kentin geleceğine damgasını, mührünü vurur. Kentsel dönüşüm projesi 5 yılda Ankara'da yapılmadı. Yani bugün Çankaya'da dahi birçok bugün Bahçelievler'deydim. Vatandaşlarımız geldi. Binalar eskidi. İnsanlar gibi binalarda yaşlanıyor. Dolayısıyla kentsel dönüşüm gerekiyor. Bir de tabii 6 Şubat'ta bir deprem yaşadık. Asrın felaketini, asırların felaketini. Yaşadığımız bu felaketlerden ders çıkarmamız lazım. Ama